Lillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala kurreti a'yunina Muhammed. Rabbim cümlemize sağlık, sıhhat, afiyet ihsan etsin. İman ile yaşayıp iman ile ahirete göçmemizi nasip eylesin. Ümmeti Muhammed'e birlik, dirlik, beraberlik ihsan eylesin. Dağınıklığımızı, perişanlığımızı birliğe, beraberliğe tebdil eylesin. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Münafıkun suresinin dokuz, on ve on birinci ayet-i kerimesinin izahatını yapmaya çalışıyorduk. Bugün de yine aynı şekilde devam edeceğiz. Ne buyuruyordu Cenab-ı Allah? Ya eyyühellezine amenu la tulhikum amvalukum ve la evladukum an zikrillah ve men yef'al zalike fe ulaike humul hasirun. Ey iman eden müminler, mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'ın zikrinden alıkoymasın, meşgul etmesin. Allah'ın zikrini ve Allah'a ibadeti ne yapmasın? Terk ettirmesin. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ, her kime böyle yaparsa فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. İşte onlar, işte şu kimseler hüsrana uğrayanların, zarara uğrayanların ta kendileri buyuruyor. Zarar ediyor. Bunun bir örneğini ve devamını da okursak onu da söyleyeyim. İkisine bir örnek vereyim. وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ. Size rızık olarak verdiğimiz şeylerden ölüm size gelmeden evvel de Allah yolunda infak edin, harcayın, verin diyor. Onu da dün biraz izah ettim. Bugün de gene izah edeceğim. Bir örnek vereceğiz. Asr-ı Saadet'ten bir örnek vereceğiz. Bu örnek her ikisi için de geçerli olacak. Hem Allah'ın zikrinden alıkoymaması evladın, malın, hem de infak meselesinde örnek olacak. Hazreti Ömer radıyallahu anh Emirül Müminin iken, müminlerin emiri, ikinci halife olmuş. İkinci halife olmuş, Müslümanların emiri olmuş. Bütün Müslümanlar. Hasetçilerimiz bugün olduğu gibi o gün de varmış. İslam'ın düşmanları bugün olduğu gibi o gün de varmış. O gün daha çoktu belki de. Belki de bugün daha çok diyeceksiniz. Allah en iyisini bilir.
Bir Yahudi doktor Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğlunu görür. Onun oğlunu görmeden önceki durumu anlatayım. Hazreti Ömer malumunuz adaletiyle meşhurdur. Ömer denince ilk akla gelen vasfı adalettir. Adaleti Allah korkusundan meydana geliyor. Allah'tan korkmayan kimse adil olamaz. Kim olursa olsun, ister bir devlet reisi olsun, ister bir şahıs olsun. Allah'tan korkmayan adil olamaz. Derler ki gayrimüslimler kendi arasında, ya buna bakma ya, sana bana adil bu. İş kendi evladına gelse, kendine gelse, kendi yakınlarına gelse, adalet madalet gözetmez bu derler. Bu sadece sana bana İslam'ın emirlerini uygulamakta adil. Böyle konuşulur. Gayrimüslim olan, bir Yahudi olan doktor Hazreti Ömer Efendimizin oğullarından birisiyle sokakta karşılaşır. Nasılsın, iyi misin? Hal hatır sorar. Der ki, hasta mısın, nesin sen? Çok zayıf gördüm. Gerçekten de çok zayıf birisiymiş. Seni çok zayıf gördüm. Bir gün bana gelsene, sana bir muayene yapayım seni. Seni bir muayene yapayım. Sana güzel ilaçlar vereyim, şöyle derli toplu ol şöyle. Kendine gel biraz. Müslüman saf ya, kimseden kötülük beklemez. Her yüzüne güleni dost zanneder. Müslüman, saf Müslüman. Öyledir. Çocuk babasına demeden, çocuk derken delikanlı, babasına falan demeden bir gün aklına eser, doktora gideyim der. Varır. O şöyle mi böyle mi, gel bakalım. Sana bir ilaç yapayım. İlacı nedir? İlacı şurubuna içkiyi karıştırır. Şurupla içkiyi karıştırır ve bunu al iç der. Bu seni böyle güçlendirecek. Bu seni şöyle yapacak, böyle yapacak. İç, hemen burada iç. Kendi evi. İçittirir. Hazreti Ömer Efendimizin oğlu içkiyi daha hiç ağzına vurmamış. İçki nasıl olur? Nasıl kokar? Tadı nasıl olur bilmiyor. Şurup diye içer. Sarhoş olur. O doktor, ihanete bakın. O doktor kendi kızını bir odaya katarak, Hazreti Ömer Efendimizin de oğlunu aynı odaya katarak bununla beraber olacaksın. Kendi öz kızına kat, bakın bakın. İhanetin büyüklüğüne bir bakın.
Beraber oldular. Sarhoş kafa, bilmiyor ki ne yaptığını. Yatar kalkar orada. Sonra da bunu gönderir. Aradan biraz zaman geçtikten sonra kız hamile kalmış o beraberlikten. Karnı da biraz büyümüş, özellikle büyütüyor, dikkatinizi çeker. İspat gerekecek yani. Karnı da biraz şişmiş hamilelikten. Kızını alarak öfkeli öfkeli Hazreti Ömer'in yanına varıyor. Ey Ömer, adalet isteriz. Hayırdır, nedir? Şu benim kızım, görüyor musun hamile? Hayırdır, ne olmuş? Bak görüyor musun, hamile bu kız. Evet. Ne olmuş? Bu kızım diyor ki senin oğlundanmış bu. Nasıl olur diyor. Onu ben bilmem, sen bileceksin. Ben bilmem, sen bileceksin. Hangisi? Filan diyor, çağırtırıyor. Der ki oğlum böyle, babacığım hiçbir şeyden haberim yok. Hiçbir şeyden haberim yok. Sen hiç bunlara gittin mi? Gittim babacığım. Nasıl oldu? Böyle böyle oldu da gittiydim. Ondan sonrasını bir daha hiç gitmedim onlara, bilmiyorum. Öyle mi? Bak bu da iddia ediyor. Kız da diyor ki doğru mu? Doğru. Bu çocuk ondan mı? Ondan. Tamam. Bekarken zina edenin cezası nedir İslam'da? Yüz kamçıdır. Heh. İftira edeninki seksen ama zina ederse yüz kamçı. Bekarın ama. Hiç evlenmemiş, evli olmayan bir kimsenin zinası, kadın olsun erkek olsun fark etmez, yüz kamçıdır. Ama evliyken zina ederse recimdir, taşlanarak öldürülür. Onun cezası çok ağır. Evliyken zina eden. Allah korusun. Hemen bunun cezasının vurulması için emir verir. Oğlunu bir direğe, hurma ağacına direğe bağlattırır. Sahabe-i kiramdan da bir kısımları gelir. Çünkü birisine had cezası uygulanırken bir takım Müslümanların da ona şahit olması isteniyor. Gözler görecek ki o görenlerin içerisinde zinaya veya başka bir cezaya teşebbüs etmek isteyenler varsa suça, onu görünce ne yapmasınlar? Teşebbüs etmesinler. Bir de o cezanın uygulandığına şahitlik yapsınlar. Demesinler ki Ömer işte gitti de duvarın arkasında oğluna vurdu mu vurmadı mı Allah bilir. Başkasına gelince uyguluyorlar, kendilerine gelince uygulamıyorlar falan gibisinden bir dedikoduya mahal olmasın. Her şey ortada.
Hazreti Ömer Efendimiz kendisi elleriyle başlar kırbacını vurmaya. Kırbaç vurulurken erkeğin üst tarafı açılır. Çıplak olur üst tarafı erkeğin. Kadının üst tarafı açılmaz. İncecik bir elbisesi olur. İnce elbisesi olur kadının. Namahrem olduğu için kadına ceza verilirse öyle olur. Burada Yahudinin kızına ceza verilmiyor. Niye? Çünkü ona tecavüz etti iddiası var. Kırbacı vurmaya başlar. Kendi oğluna. İsteseydi Hazreti Ömer Emirül Müminin olarak bir devlet görevlisini çağırır. Bizim bugün cellat dediğimiz birisini çağırır. Bunun cezasını sen ver diyebilirdi. Dinen de hiçbir sakıncası yoktu. Mahzuru yoktu. Ama kendi evladının cezasını kendisi veriyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden müminler, la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah. Mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'ın zikrinden meşgul etmesin, alıkoymasın. Allah ne emretti orada? Bekarın cezası budur. Kendi oğlu bakın. Allah'ın zikri önemli. Allah'ın emri önemli. Allah'ın verdiği cezayı uygulamak önemli. Oğlumsa oğlum. Başladı vurmaya. Oğlu çok zayıf olduğu için cezanın yarısında veya yarısından biraz geçtikten sonra bayılmış. Kolay değil kırbaçlara böyle dayanmak. Bayılmış. Sahabe-i kiramdan demişler ki ya Ömer yapma bak, oğlun zayıf, dayanamaz buna. Geri kalan kısmını da bize ver. Oyunu zaten biz gördük, duyduk, biliyoruz. Oyun oynanmış buna. Tuzak kurulmuş buna. Yapma. Yok diyor. Devam ediyor. Bize vur onu diyorlar. Allah size vurmamı söylemedi.
Ya.
Bu suçu işleyene vurmamı söyledi diyor. Cenab-ı Allah size vurmamı söylemedi. Bu suçu işleyene vurmamı söyledi. seksen cezası olmuş, seksen tane vurmuş ve çocuğu vefat etmiş. Dayanamamış. O kadar zayıf artık seksen. Halbuki ki ne kadar vurulması lazım? yüz. Diyorlar ki ya Ömer, oğlun artık öldü. seksen tane vurdun öldü. Bırak artık. Yok diyor. Allah bana yüz tane vurmamı söyledi.
Allahu Ekber. Yüzü tamamlıyoruz.
İşte Allah'ın istediği mümin bu.
Ya.
Mevlamızın emrettiği mümin bu. Allah'ın zikrinden evlatların, malların alıkoymaması durumu bu işte.
Ya.
Allah bana yüz tane vurmamı emretti diyor. yirmi tanesini de oğlunun vefat etmiş cesedinin üstüne vuruyor. İkinci bir Ömer gelir mi bilmem. Şimdiye kadar gelmedi. Bir torunu vardı, o da Ömer bin Abdülaziz, o da Ömer isimli. Hazreti Ömer Efendimizin torunu, o da çok adil birisiydi. Ama dedesi kadar olamaz. Çünkü dedesi sahabeydi. İşte Mevlamızın buradaki emrettikleri ne olursa olsun mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'ın zikrinden meşgul etmesin, alıkoymasın, Allah'ın emirlerini terk ettirmesin. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Her kim böyle yaparsa işte şunlar hüsrana uğrayan, zarara uğrayanların ta kendileridir. Ve Hazreti Ömer Efendimizin oğlu şehit olur. Ben ona yine şehit diyorum. Çünkü bir oyuna kurban gitti. Onu alırlar, cenazesini yıkarlar, gömerler. Ertesi gün iki üç tane sahabe, ayrı ayrı sahabe Hazreti Ömer Efendimiz'e koştura koştura gelirler. Ayrı ayrı sahabeler. Ya Ömer, müjdeler olsun. Müjdeler olsun. Hayırdır, ne vardır? Her birer öyle diyor. Bu gece oğlunu rüyamda gördüm. Cennette Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve Ebu Bekir'e hizmet ediyordu diyor. Hizmet ediyordu diyor. Öbürü gelmiş aynı rüyayı, öbürü gelmiş aynı rüyayı anlatıyor. Çünkü mağdurdu. Çünkü kurban gitti sadece. Evet. Şimdi Allah'ın zikri o kadar önemli ki وَاَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ اَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتِ. Size rızık olarak verdiklerimizden ölüm size gelmeden evvel infak edin diyor ya. İnfak edin. Bu da oğlundan infak etti işte sanki. Kendi oğlundan ne yaptı? İnfak etti ölüm gelmeden evvel. seksenin üstünü tamamladı. Niye? Ölüm gelmeden önce bu işi yaptın, yaptın. Yapmasan Allah deseydi ki niye seksen vurdun? Ben yüz dediydim. Ya Ömer, evladın diye acıdın mı? Falan dese ne diyecekti? Onun endişesiyle vefat etmiş evladının cesedine yirmi tane daha vurdu. Evet. Demek ki geçmişte de İslam düşmanları çok müthiş oyunlar, tuzaklar kurmuş. Bugün de aynı şekilde kuruluyor. Onun için Müslüman uyanık olmalı. Allah cümlemizi, cümle ehli imanı muhafaza buyursun.
Evladımız ve mallarımız bizi Allah'a itaattan, Allah'ı zikirden, Allah'ın yolunda gitmekten, Resulullah'ın yolunda gitmekten alıkoymamalı, meşgul etmemelidir. Evet, vaktimiz gelmiş. Allah nasip ederse yarın bu konumuza yine devam edeceğiz. Rabbim verdiklerinden de bol bol rızası için vermeyi, böylelikle de salih kullardan olmamızı nasip eylesin. El Fatiha.